Sabunnarı ellän yapmak incä zanaatı, meraklı hem yaradıcı proţes evdeki koşullarda. Bu kolaylık veriler diil sade unikal natural sabunnarını yapmaa, ama becerän insana kendini ifade etmäk hem raatlamak için. Zanaat sevgili iş olabilir, angısı yaradıcılık becermekleri, dikkatlı hem saburlu çalıştırêr. Dual sabunnarı lavanda çiçeendän hem onun oloyundan birkaç yıl geeri çeketti yapmaa Dilara Köksal Kazayak küüyündän. Dilara sabun yapmasınnan meraklandı, açan aylesi lavanda çiçeklerini başladı büütmää.
Bän çekettim dökmää sabun 2 yıldan zeedä öncä, ama sade şindi bän çekettim bunnarı yapmaa taa sık, hemen-hemen her gün yapêrım. Hem dä deneerim çeşitli sabunnarı sade şindi. Var nicä sölemää, ani bu yıl bän çekettim yapmaa onnarı halizdän. Sabun dökmää ideyasını verdi benim bobam. Dedi, ani var lavanta yaayımız, angısı pek faydalı geler insannar için. Onun için bän dä dedim, ani var nicä denemää. Aldık sabun temeli, silikon kalıplar. Naşey lääzım, çiçek bizdä vardı, yaa bizdä vardı. Da döktük onnarı da baktık, ani gözäl olêr. Sora bän çekettim onnarı yapmaa başkaca. Te kalplär var, türlü-türlü ayıcıklar, damnacıklar hem başka. Birazcık zor olêr, neçinki bunu yapmaa deyni lääzım ateş. O ateşi dä gündüz kullanêr bizim evin yaşayannarı. Hepsi isteer kullanmaa, ani imää olsun, çay koymaa bekim. Bän dä isteerim yapmaa sabunnarımı, <laughs> mumlarımı, ama pek zor olêr. Onun için bän yapêrım gecä, açan kimsey yok. Da kimsey vermemää zorluk gün içindä. Benim aylem pek mutlu, ani bän çekettim bunnarı yapmaa. Ani lavanta yaayı, angısı evdä kullanılêr, gider diil boşa, hem taa faydalı olêr. Hem Bundan artêr insanın kreativi. Var nicä onnarı vermää baaşış. Pek sevinerlär, ani diil lääzım düşünmää, <laughs> naşey vermää baaşış. Ani var nicä bän yapayım mum, var nicä yapayım sabun, var nicä yapayım te bölä kutucuklar, angılarını pek beener mamu vermää baaşış dostlarına. Ya da te bölä çiçeklär pek islää olêr. Onun için hepsi pek seviner. Annêêrlar, ani zor geler onnara da, bizä dä yaparkan onnarı, ani biz pay edämeeriz bir evi bunu yaparkan, ama onnar da annêêrlar hem sevinerlär buna.
Kendi ellerinnän sabunnarı yapmak meraklı hem zamanı faydalı geçirmäk zanaat. Sabunnarı Dilara serbest vakıdında yapêr.
Bän sayêrım, ani o benim sevgili işim. Pek mutluyum, ani çekettim bununnan uuraşmaa. Pek mutluyum, ani aylem verer destek buna. Hem var nicä deneyim türlü-türlü işlär. Bän bunu severim, neçinki burada yok dooru, yok yannış. Var nicä yapmaa, ne osa isteer insan. Bän var nicä dökeyim nicä lülaka rengindä, nicä sarı renktä boya. O diil yannış. O sä dooru, ya da sä gözellik olêr. Ya da var nicä koyayım çiçek, var nicä koymayım. Da bän bunu pek severim, bu benim için pek islää bir zanaat.
Dual mallarından sabun faydalı, estetika tarafından havezi kaldırêr. Onnar, kim isteer üürenmää sabun yapmaa, ilk bakışa zor görünäbilir, ama aslıdan diil ölä. Önemli tehnologiyayı hem yaradıcılıı kullanmaa. Dilara örnekleri lavanda çiçeendän el sabunnarını yapmasında aşırıda üürenmiş.
İlk tehnologiyasını bän işittim, açan Turţiyada gittik Kuyucak küüyünä. Orası ünnü, şannı, ani onnarın var pek çok lavanda tarlası, hem insannar satêrlar yollarda buketlar, te bölä sabuncuklar hem torbacıklar lavandaylan. Bän orada sordum, kısadan annattılar. Sora çekettim ilgilenmää da, açan Turţiyadaydım, gittim bir speţialnıy erä, angıları satêr türlü-türlü işlär bu türlü zanaatlara deyni. Orada sordum, bana masterlar annattılar, nesoy yapmaa, nesoy o lääzım erisin, nesoy lääzım onu dökmää, ki olsun bölä gözäl, kaavi hem erimesin eldä.
Dilara sabunnarı yapmakta lavanda oloyunu, natural boyayı hem lavanda çiçeeni kullanêr. Natural komponentleri allergiyayı vermeerlär, çünkü sabunun içindeliinä temiz ekologiya malları girerlär.
İşin sırası gider, ani ilkin biz keseriz sabunun temelini. Sora onu alêrız ateşä hem erideriz onu kaynatmadan, lääzım o yavaş-yavaş erisin, karıştırarak onu erideriz. Sora da istärseydik, boyêrım bän, te olêr bölä gözäl lilaka rengindä. Ya da var nicä brakmaa biyaz, ne soy insan isteer. Var türlü-türlü renklerdä sabun temeli. Bän büün kullanêrım renksiz, şeffaf, gözäl bölä olêr hem görüner taa başkaca, var nicä içinä koymaa lavanda çiçekleri, hem onnar da görüner, hem taa islää olêr. Sora biz onnarı dökeriz silikon kalıplara. Orada da beklederim, ani kurusun. Silikon kalıpta ilkin kuruyêr 1 saat, 1,5 saat. Ondan sora da bän çıkarêrım onu kalıptan. Hem brakêrım taa kurusun 1 saada, deyni olsun genä çetin hem erimesin alınca elimizä. İşin sırası gitsin deyni kullanêrım bän te bölä çubucuklar karıştırmaa deyni, açan eriderim. Lääzım bir te bölä kap. Bu kapta bän eriderim. Taa sora onnarı dökerim te bölä kaplara, ani boyamaa deyni. Bunnardan taa kolay dökmää küçük kalıplara, onun için kullanêrım bunnarı. Hem var nicä kullanmaa lavanda çiçekleri, ya da varsa başka iş, var nicä başka çiçeklär, bekim yapılarsa o farklı kokulardan, var nicä koymaa ıhlamur ya da nesoysa nane, o da gözäl görüner. Ya da gözäl yapraklar kullanılêr. Taa sora kullanêrız boya. Bu boya yapılêr dual materiallardan. Aldım bän bunu özäl erdän, angıları satêr sırf bu iş için boyalar hem türlü-türlü işlär. Taa sora var bölä incä püskül süsü. Bunu bän kullanêrım, ani taa gözäl gözüksün, taa çekici geler insannara, taa çok beener gençlär bu tarz şeyleri. Onun için <laughs> bän beenerim bölä süsleri kullanmaa, taa gözäl dursun.
Silikon kapçaazları sabunnarı dökmäk için türlü formalarda olabilirlär. Bükülär, yımışak silikon materialı verer kolaylıı donduu sabunu zararsız çıkarmaa.
Bän kullanêrım silikonnarı, ani onnar yımışak. Onnardan pek kolay çıkarmaa sabunnarı, hem onnar kırılmêêrlar, açan bän çıkarêrım. Kopsa da bir iş olmêêr. Bunnarı taa var nicä kullanmaa mumnara deyni. Bän yapêrım, te delicek var te burada, ama var nicä taa dökmää sabun da, o akmêêr buradan. Plastiktä yok ölä iş, hem plastik pek zararlı olêr, açan ona dökersin sıcak işleri. Onun için silikon taa islää olêr bu durumda.
Kalp, damna, çiçek, ayıcık hem başka soy formalarında sabunnarı yapmakta Dilara renksiz sabun temelini kullanêr. Onun yok ne boyaları, ne dä kokuları. Sabun temelin eritmesindän sora genç ustamız, katıp lääzımnı komponentleri, kapçaazlara döktü.
Sabunu yapmaa deyni ilkin alêrız bir kap, angısını var nicä koymaa ateşä. Sora bizim var sabun temelimiz, angısı geler büük, açan alınêr erindän. Biz onu keseriz küçük parçalara, ani taa kolay erisin dä olmasın pek sıcak, açan bän onnarı dökecäm kaplara. Koyunca bunnarı alêrız ateşä bu kabı da kısık ateştä yavaşça ısıdêrız, karıştırarak bir tafta çubuklan. Sabun temelini kısık ateştä karıştırarak erideriz eriyincedän. Ama lääzım bakmaa, ani o kaynamasın. Kaynarsa, sabunda olêr küçük köpücüklär, angıları sora gösterer, ani sabun yapılı yannış. Onun için biz lääzım bakalım, açan o eriyecek dä, erimeyä yakın kapatmaa ateşi dä almaa onu karıştırmaa ateştän başka erdä, ani birazçık etiştirsin suumaa. Şindi bän onu karıştırêrım hem bakêrım, ani kaynamasın. Açan içindä kalmêêr katı parça, biz kapadêrız ateşi dä alêrız onu ateştän. Lääzım onu birazçık karıştırmaa, ani suusun hem olmasın pek sıcak. Onun üstündä kalêr birazçık köpük, o köpüklär gidänä kadar biz onu karıştırêrız. Sora biz onu alacez bir kaba. Ama almadan bir kaba, o burada birazçık suuyacek. Biz alêrız bizim formalarımızı hem var nicä onnara koyalım türlü-türlü süslär. Bän brakêrım bunu birazçık. Alêrım lavanda çiçeklerini hem dökerim ilk formamı. Bunu var nicä koymaa çok, var nicä az. Diişer insanın isteyinä görä, ama bän beenerim, açan var, olêr gözäl, süslü hem taa başkaca. Taa sora bän alêrım altıncıklarımı da koyêrım birazçık öbür formama.
Sabunnardan biri olacek lavanda çiçekli, öbürü olacek altıncıklı, üçüncüsü dä bulut kabımız da olacek lilaka rengindä, nicä lavanda çiçekleri. Biz bunnarı koyduunnan kapadêrız bunnarı. Hem bakêrız, nesoy durumda bizim temelimiz. Temelimiz suudu. Onun için bän alêrım onu hem çekederim dökmää. İlkin dökerim te bu yarım damlacaa. Sora dökeriz bu kalplää. Hem kalan temeli dä bän dökerim te bu kaba. Ani boyamaa deyni onu başka rengä. Bunnarı brakêrız kurusunnar. Onnar kururkan biz alêrız bizim boyamızı da damladêrız birkaç damla. Bu diişiler, nicä biz isteeriz. İstärsek taa koyu bir renk olsun, var nicä taa çok damlatmaa. İstärsek taa açık renktä olsun, var nicä taa az koymaa. Boya birleşer temellän hem kalêr bir renk. Var nicä tam karıştırmamaa da, var nicä kalsın bölä nicä bir resim. Ölä dä gözäl olêr, ama var nicä onu dökmää dä iki temellän bilä. Da o karışmêêr arada, bölä kalêr gözäl çizilärlän. Biz bunu karıştırêrız. Hem genä birazcık bekleerim suusun. Neçinki bu taa kalın forma, hem lääzım taa birazcık suu dökmää. Hem dä en önemli ingredientimiz bizim lavanta yaayımız. Bölä bir damlalıkta var onnar. Bunnar bizim lavanta çiçeklerimizdän çıkan yaa. Geçer adı nicä uçuşan lavanta yaayı. Açêrız. Hem dä dökeriz birkaç damla içinä. Ani olsun gözäl kokusu. Lavanda, açan yıkêrız ellerimizi, o varsa yara, pek islää geler onnara. Taa hızlı alıştırêr, hem kokusu raatladêr insanı. Hastaysanız ya da varsa bir zorluunuz solumaa, o kolaylaştırêr bu durumu. Karıştırdıynan alêrım sopacıı hem dökerim formacıımı.
Bu kadar. Şindi lääzım beklemää 1 saat, ani onnar donsun formanın içindä. Formanın içindän çıkardıynan taa bekletelim 1 saat, ani erimesin hem var olsun nicä kullanmaa onu taa raat. Bu kadar. Biz bitirdik işimizi. Şindi lääzım onnarı çıkarmaa silikon formalardan. Bunu lääzım yapmaa yavaş, ani kırılmasın hem olmasın üstündä çizik. Çıkarêrız yavaştan. Bu formalar yumuşak, onun için kolay çıkêr. Bu forma bulut. <laughs> Yaptık mor, neçinki lavandadan var kokusu hem benzeşsin birazçık çiçeklän. Çıkarêrız ikincisini. Bu da nicä bir damla yin-yandan, ama büün yaptık sade bir yarısını, sade beyazını. Hem var içindä nicä koyduk lavanda çiçekleri. Hem dä sonuncu kalplerdän var. Onda içindä altıncıklar var. Bu da bölä küçük bir sabuncaamız var, nicä baaşış vermää. Bu renkleri yapmaa deyni var boyamız, nicä kullandık. Bän kullanêrım mor, ama var vakıt, ani isteerim yapmaa birazçık taa başkaca. Hem kaynadêrım sabun temelini lavandaylan, hem çıkêr te bölä taa başkaca bir renk. Ya da var nicäsä kaynatmaa lavanda çiçeklerini dä olacek taa eşil bir renk. Ama bän yapêrım mor, neçinki taa gözäl olêr, hem karıştırêrım onu birazçık beyazlan da olêr nicä iki renkli hem taa şeffaf olêr. Bän büün getirdim birkaç sabuncaaz. Nicä te yaptık biz bulut, kalp hem nicä yarım damlacık. Büük kalplär var, nicä çiçekçääz, ayıcık. Ama yapêrım bän mumda. Onnarı taa farklı kapları var, te nicä bölä. Bunnarı büün sizä göstererim. Var türlü-türlü. Bunnardan var nicä yapmaa sabun da, ama olacek zor onnarı kullanmaa. Onun için sabuna deyni bän kullanêrım taa küçük formaları, nicä bu çiçek.
Yıl-yıldan sabunnarı evdä dökmäk el işini Dilara uzmannık uuruna çıkardı. Kosmetikalı lavanda sabunu halizdän incä zanaat oldu.
Boyalarım doal, onun için yok pek çok seçeneem. Onun için bän taa çok kullanêrım lilaka rengindä, nicä lavanda. Ya da var nicä kaynadêrım lavandayı, da olêr taa eşil-sarı bir renk.
O da pek belli olêr, açan bän koyêrım renksiz sabun temelinä lavanda boyasız, o görüner, ani o sarı olêr, birazcık eşillener, açan içindä var lavanda çiçää. Da lavanda belli eder kendi rengini. Pek çok insan sanêr, ani lavanda verer lilaka rengi. Ama o yannış, lavanda verer eşil, sarı renk. Onun için bän kullanêrım taa çok boya lilaka rengindä. Hem var nicä kaynadıım, kaynadıım diil dä, ısıdıım lavanda sabun temelini lavanda çiçeklerinnän bilä, hem koyêrım birazcık boya, da olêr taa pembä bir renk. Te nicä burada görüner, içinä koydum bän sade lavanda. Hem o renksiz sabun temeli, ondan görüner, ani lavanda birazcık verdi eşil rengini. Halizdän lavanda lilaka hem maavi renktä, ama onu haşlayınca o olêr te bölä sarı, eşil arası bir renktä. Bu pek çok insannarı şaşırdêr, ama bölä bir çiçek bu da. Hem kaynattıynan onu var nicä göstereyim, çıkêr te bölä bir renk. Bän bunu kaynadêrım boyaylan. Onun için bölä çıkêr pembä, kırmızı bir renk.
Ellän sabunnarı yaparkana Dilara türlü formaları kullanêr hem dekor işlerini, deyecez, çiçekleri, yalabıkları.
Ellän yapılı sabunnar ayırılêr satın almadan, ani onnar doal, ani onun içindä yok türlü gübürlär, bilersin, naşı var içindä. Onun içindä yok işlär, ani angısı var nicä prost gelsin insana. Hem onnar olêr her zaman başkaca. Onnar yok nicä olsun bir türlü, neçinki o çıkmêêr fabrikadan. Onnarı bän yapêrım kendim. Te nicä burada göreriz. Bütün hepsinin altıncıkları başkaca. Neçinki onnarı bän yapêrım ellän, hem her seferindä çıkêr başka türlü dä olêr kendinä has bir çeşidi onun da. Sabun, elbetki, köpüklener. Açan onu alêrız da tutêrız su altında elimizi yıkamaa, o köpüklener, ama diil nicä satın alma sabunnardan. O var nicä birazcık köpük versin, neçinki onda yok ölä katkılar, angısı onu yapacek nicä satın alma. O doal, yok bişey sabun temelindän hem lavanta yaayından başka. Da o yok nicä ölä pek çok köpürecek versin. O birazcık köpürer, nicä var temelindä, da taa çok verer antiseptiini. Başkaca sabun temelleri taa çok köpürsün, o nicä sabun temeli kullanacek insan. Bän kullanêrım taa az, en doalını, neçinki ev yapımı lääzım olsun dooru, <laughs> lääzım olsun faydalı. Onun için pek az köpürer, nicä lääzım olsun. Ani onun için o belli eder, ani yok içindä farklı işlär.
Evdä sabunu hazırlamak çok vakıt almêêr, ama zaamet isteer. Evdä dökülü sabun aromatlı oloylarlan insanın üzündä hem güüdesindä hayırlı belli ediler. Havezi kaldırêr hem lavanda sabunu herbir deriyä uyêr.
Evdä yapılı sabunun özellii onun yapılışında, ani onu insan yapêr sevgiylän, ani onu insan yapêr mutlu etmää deyni birini. Diil ölä yapmaa olsun deyni. Onnar olêr taa gözäl, taa başkaca, olmêêr biri-birinnän bir türlü. Onun için o taa özel hem taa sevgiylän yapılı. <laughs> Sabunun proţesindä bän pek raatlêêrım. O yapêr ölä, ani insan unudêr o günün zorluunu. Özelliklä, ani koyulêr oraya lavanta yaayı, o taa da çok raatladêr. Hem bu proţestän insan keyf alêr. Onun için yapmaa da insanı zorlatmêêr. Onun için gecä dä olsa, gündüz dä olsa, onu yapêrım keyflän hem mutlu olêrım, açan yapêrım.
Lavanda universal büüm. Onun çok türlü faydalı kaliteleri hem käämil kokusu genişleder çiçään kullanmasını türlü uurlarda. Lavanda sabununu dökmää, o diil sade faydalı iş, ama taa kolaylık natural mallarından gözäl baaşışları toplayıp yakın insannara, dostlara baaşlamaa.
Bu çiçeen var pek çok faydası, var pek çok dekorativ özellii. Bän büün annadacam te bölä paketik, te bölä çuvalcıklarda nesoy kullanılêr o. Bunnarı var nicä koymaa nicä say çiçeklerin içinä, nicä birazcık te bölä kırarak, te bölä parçacıklarlan. Bunnarı insannar koyêr dolaplarına, rubaların arasına, ani girmesin mollär. Ya da var nicä koymaa evin farklı köşelerinä, ani çıkmasın böcek, çıkmasın sinek, hem taa korusun evi bu tür böceklerdän. Bu pek islää koruyêr, yine ne söledim, moldän. O kaçêr, kelebeklerdän pek islää koruyêr. Onun için tavsiye ederiz, ani insannar koysun bunnarı odalarına, <laughs> angılarında uyuyêrlar, neredä var camnar, hem neredä yaşêêr uşaklar da yaşamasın zorluklar o böceklerdän. Lavanda çiçää var pek çok özellii, ama en büük antiseptik özellii. Te nicä bän söledim, te boşçacıklara var nicä koymaa, kaçırtmaa molleri. Başkaca kullanılêr nicä yaa. O yaayı var nicä damlatmaa evin farklı köşelerinä ya da koymaa açık küçük kaplarda, ani gelmesin böcek. Ya da onnarı taa çok kullanêrlar farmaţevtikada ya da kosmetologiyada yapmaa deyni türlü-türlü işlär insanın üzü, eli için, bakımı için. Taa kullanılêr lavanta yaa mediţinada, nicä raatlatıcı. Onnarlan yapêrlar masajlar ya da insannar Onnarı kullanêrlar, açan zor soluyêrlar. Ondan var nicä yapmaa buhar da solumaa onu, ani açılsın cierleri insanın hem solumaa olsun taa kolay.
Bän bilerim, taa çay içinä var nicä katmaa lavanda.
Var nicä çay içinä dä. Onu insannar pek beener, açan karıştırêrlar türlü-türlü çaylarlan bilä. Lavanda buketleri diil sade gözellik için, onnarı var nicä vermää nicä baaşış. Onun gözäl yanı, ani o kuruyunca da gözäl. Onu diil lääzım atmaa, o kalêr bölä gözäl kuruyunca da. Onnarı diil lääzım koymaa suya ya da bakmaa onnarı. Onnarı koydun, onnar gözäl durêr hem kokusunu hiç kaybetmeer. O taa var nicä olsun evin içinä nicä gözellik, estetika tarafından hem, nicä söledim, koku tarafından kaçırsın kötü böcekleri hem saçsın gözellik evinizdä. Bän el işlerimi kullanêrım taa çok baaşış için, baaşış yapmaa deyni ya da kullanmaa deyni evdä. Ama bir vakıttan sora evdä onnar çok olêr, <laughs> denedikçä. Baaşışlarda benim anam pek beener vermää bölä işleri. Biz aylecek pek beeneriz baaşış vermää. Evä biri geldiysä, vereriz bir buket lavanta ya da gidärsek birinä, var nicä götürelim birär sabuncaaz yanımızda. Ani onnar da tatsınnar o kokuyu, nesoy o gözäl, hem annasınnar, naşı o. Gagauziyada yok bölä iş çok. Var sade Moldovada, nesoy bilerim. Da lääzım gagauz insannarını tanıştırmaa bu farklı sort çiçeklärlän. Ani onnar da görsünnär, naşı bu, koksunnar hem bilsinnär. <laughs> Hem bän yapêrım te bölä kutucuklar, angılarının içindä var benim yaptıım türlü-türlü işlär. Var lavanda yaayı, var mum, var sabun, var nicä koymaa taa başka işlär, var nicä koymaa küçük demet çiçek, var nicä koymaa te bölä bohçacıkları, onnar olêr pek islää baaşış için. İnsannarın evinä pek gözäl aroma verer, hem estetika için gözäl baaşışlar olêr. Evä deyni pek faydalı bir iş bu. Hem yok nicä sevindirmesin insanı. Bän beenerim vermää baaşış. Da pek sevinerim, açan görerim, ani insan mutlu olêr, açan alêr benim baaşışımı da sora kullanêr. Hem kullandıktan sora da söleer, ani onu pek gözäl kokêr, ani lavandaylan dolêr bütün evin kokusu.
Dilara meraklanêr mumnarın yapmasınnan da. Onnarı o döker sade bal mumundan, koruyarak malın natural kalitelerini hem kokusunu.
Sabun uurunda bän şindiyä kadar sade dualları kullandım. Ama mumda onu bän yapêrım şindi sade bal mumundan. Ama ondan da öncä bän denedim yapmaa onu farklı-farklı işlerdän, nicä parafin. Ama açan okudum, birazçık baktım, o pek prost bizim ciğerlerimizä deyni. Da annadım, ani onu taa islää kullanmamaa. O gözäl, o beyaz, onu var nicä boyamaa türlü-türlü renklerä, var nicä yapmaa pembä, kırmızı. Bunu yok nicä yapmaa. Ama bu pek faydalı insanın ciğerleri için. Onnarı var nicä yakmaa uşakların, yaşlıların yanında, hiçbir zararı olmayacek. Tersinä gelecek onnara islää. Annamaa deyni, ani bu sabun dual hem yapılı bal mumundan, diil lääzım pek çok profesionallık. O olêr te bölä sarı renktä, var nicä olsun taa koyu. Hem var nicä çıksın içindän te bölä kara işlär. Onnar küçük-küçük, kara-kara, pek bir zararı olmêêr. Sade onun gösterer, ani o halis bal mumu. Hem yakınca onun var kendi kokusu da. O kokmêêr nicä parafin, o kokêr nicä, açan kuvanardan geçiler, oradan geler ölä koku. Onun kendi kokusu var, angısı etmeer raatsız insannarı açan odada. Örnek olarak olêr, açan insannar alêr satın alma mum. O satın alma mumları yakınca var kim raatsız olêr hem soluyamêêr, ya da gözleri acımaa çekeder. Benim alergiya verer. Pek büük alergiyalar olmasa da insan bulunamêêr o odada. Onun için bunnarı yaktıynan ölä iş olmêêr, insan raatlêêr, gözleri ya da organnarı raat kendini hisseder dä raatladêr insanı.